Deniz dik başlıdır.
Başladı mı?
Biraz gururlu ol.
Ha evet, şimdi süper.
Deniz iyi duruyor ya.
Şimdi.
Kılıcı hafif alabilir misin? Çok karşısındakinin suratında olduğunu anlatacak şekilde.
<clears throat> Yakalama kılıcı ya.
Kılıcı biraz yukarı kaldır ki görelim. Çok iyi, böyle çok iyi.
Ha.
Tamam. Alıyor mu şimdi?
Kayda başladı.
Çiğdem, o Çiğdem değil.
Evet.
Çiğdem diyebiliyor
Böyle tamam.
Onu deyip. Hı.
Ha, değil mi?
Bizim Çiğdem.
Tamam.
Delilik mi?
Hı hı.
İspanya.
Delilik mi?
Hı hı.
İspanya.
Neydi lan sonrası?
İspanya'ya gitti.
Şey, delilik mi?
Fulya Hoca
İspanya mı?
Zamanlamayı hatırla, öyle onun
Çiğdem Fulya
Ha, İspanya mı gitti?
gibi yap.
Hayır, Fulya Hoca İspanya'ya gitti.
Delilik mi?
Çiğdem yaptı.
Burası Sparta!
O zaman kafasını görünmüyor.
Fulya yapabilseydik manyak olurdu ya.
Tamam söyle.
3, 2, 1.
Onu Photoshop'ta yap.
Bir dakika.